Yerli ve milli savunma sanayi hamlesinin ne kadar önemli olduğunu sürekli vurguluyoruz. Ama bir ürün ve onun bir hikayesi var ki bunu anlamak için verilecek en iyi örneklerden. Bu hikayenin baş kahramanı ise Ejder Yalçın taktik tekerlekli zırhlı araç. Şimdi ilk olarak Ejder Yalçın'ın özelliklerinden bahsedelim. Daha sonra ise onun hikayesine yakından bakalım. Ejder Yalçın Savunma Sanayi Başkanlığı himayelerinde Nurol Makina tarafından geliştirildi. iki bin on iki yılında çalışmalarına başlanan Ejder Yalçın'ın ilk teslimatları iki bin on dört yılında yapıldı. Güvenlik güçlerinin özellikle meskûn mahal ve kırsal alanlar dahil olmak üzere her türlü bölge, arazi ve hava koşulunda harekat ihtiyaçlarına cevap verecek kabiliyetlere sahip olan Ejder Yalçın, bunun yanında yüksek koruma ve hareket kabiliyetlerine sahip olmasıyla göz dolduruyor. Saatte yüz yirmi kilometre hızla ikmal yapmadan yedi yüz kilometre yol yapabilen Ejder Yalçın, arazi kabiliyetleriyle de dikkatleri üzerine çekiyor. bir nokta bir metre derinlikteki sudan rahatça geçebiliyor ve yarım metrelik dik engeller, bir nokta bir metrelik hendekler Ejder Yalçın için kolaylıkla aşılabiliyor. Ejder Yalçın dokuz kişiye kadar personel taşıma kapasitesi, araç içi barut gazı tahliye fanları, balistik ve mayın koruma sertifikalı ve run flat lastikler, yüksek torklu dizel motor, tam bağımsız süspansiyon sistemi, yüksek faydalı yük taşıma kapasitesi ve özgün araç kontrol yazılımına sahip. Sadece zırhlı bir askeri araç olmanın yanında farklı kombinasyonları da bulunan Ejder Yalçın, bu sayede sınır gözetleme ve güvenlik aracı, keşif aracı, taktik füze taşıma fırlatma aracı, komuta kontrol aracı, hava savunma aracı, muharebe aracı, zırhlı personel taşıyıcı, mayın E Y P tespit imha aracı, tanksavar aracı, havan aracı ve zırhlı ambulans aracı olarak hizmet verebiliyor. Mehmetçik ve güvenlik güçleri tarafından sınır içi ve sınır ötesindeki terör operasyonlarında saha sınavını başarıyla geçen Ejder Yalçın birçok ülkenin de radarına girdi. Ejder Yalçın, Tunus'tan Özbekistan'a, hatta Avrupa Birliği ülkesi Macaristan'a kadar ihracat başarısı gösterdi. Şimdi ise gelin videomuzun da başında bahsettiğimiz gibi Ejder Yalçın'ın tarihe geçen hikayesinden bahsedelim.
on beş Temmuz hain darbe girişiminin gündeme getirdiği birçok kritik derslerden biri de savunma sanayimizin ülkemiz için ne kadar stratejik bir değer taşıdığıdır. Ülkemizin birliğine, bekasına yönelik bu hain girişimin engellenmesinde güvenlik güçlerinin kullandığı yerli ve milli silahlar büyük rol almıştır. İşte o gecenin yerli kahramanlarından biri de Ejder Yalçın'dır. O gece Özel Harekat Daire Başkanlığı'ndan Nurol Makine'ye bir telefon geldi. Güneydoğu'ya gönderilmek üzere kabulleri gerçekleştirilen Ejder Yalçınları almak istediklerini belirttiler. Bunun üzerine şirket yöneticileri ve çalışanlar büyük bir fedakarlıkla gece fabrikaya dönerek araçların teslimi için hazırlıklara başladı. Üzerinde uçak savarlar bulunan on adet Ejder Yalçın'ın son kontrolleri yapıldı. Artık her şey hazırdı. Özel harekattan bir tim yaşanan çatışmaların arasından sivil araçlarla geçerek Sincan'a, yani Nurol Makine Fabrikası'na ulaştı ve Ejder Yalçınları alarak Ankara'ya doğru yola çıktı. Ejder Yalçınları alan ekibi ne polisler ne de darbeciler biliyordu. Karartma yaparak adeta bir hayalet tim olup stratejik noktalara dağıldılar ve gece boyu hain darbe girişiminin püskürtülmesinde en ön safta yer aldılar. Bir düşünün, o gece Ejder Yalçınları üreten yerli bir firma değil de bir başkası olsaydı. Bu yaşananlar düşünüldüğünde yerli ve milli savunma sanayi hamlesinin önemini anlatan daha iyi bir örnek olamaz herhalde. Bu vesileyle vatan uğruna kahramanca can veren aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. Önümüzdeki hafta yeni bir yerli üretim sisteminin detaylarına ineceğimiz videoyla sizlerle olacağız. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.